1, 2, 3. Ya kameraya bakman gerekiyordu.
Var mı bileceğim var. Şimdi arkadaşlar, şunu sarayım. Biz de İstanbul'a geldiğinde bizim fix şeylerimiz vardır.
Domates salatalık yemek.
City Center'dan gideriz. Domates, salatalık, peynir alırız. Sonra Çaybaki'ye gideriz.
Yanımıza bir de poğaça simit alırız.
Ha, nakitimiz var mı? Yine aynı şeyleri yaşamayalım.
Var bu arada bende.
Tamam, bende de var.
Bir şey değil mi? Bunu düşünerek nakitle geldim desem. <laughs>
Orada gider çayımız, poğaçamız da var. Çek.
Poğaçamız.
Bizde sever diye dereotlu poğaça aldım.
Ya bu kız harika bir insan.
Harika. Şimdi ne yapıyoruz?
Çay Baki'ye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Trenden yeni indim ve yol boyu full uyudum.
Yerim ben o gözleri. Yerim annem o gözleri, yerim.
Şu cami çok güzel. Bakın. Görün.
Valide-i Cedid.
Valide-i Cedid Camisi. Camii. Gözlerim de şiş.
Kedo.
Kediler burada ağaca çıkıyor arkadaşlar.
Konya'da çıkmıyorlar.
Yerde yaşamıyor. <laughs> Ama kanka çıktığı yere bak. Resmen ağacın içinde yani şu an.
Sallayayım mı? Kalkıp göstereyim mi?
Pis, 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 pis. Bak görüyor musunuz? <laughs> Öyle işte. Hadi aldıklarımızı göster. Kargo açılımı.
İki salatalık, bir domates, peynir, en ucuzundan.
<laughs>
<laughs> Ve çikolatalı açma, dereotlu poğaça ve simitimiz var.
Evet. Efsane. Evet, domatesimizi ve salatalığımızı doğramaya götürüyorum. Şöyle bir çay ocağındayız. Burayı çok seviyorum. Abi kolay gelsin. Domates salatalık doğrayacaktık da.
Yoruyorum sana. Bir dakika ben onu
Tabii ki bekliyorum.
Bir tane alttan tabak versene.
Teşekkür ederiz.
Çatal vereyim.
Varsa eğer.
He var. He.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tuzunu at istersen öyle git.
Tamam aynen.
Kahve var da ona koyayım.
Tamam. Olsa. Biraz döktüm buralara tuz ama. <laughs>
Aa. Aa.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Aa.
Evet, doğradım domates salataları. Daha doğrusu içerideki Baki amcamız doğradı. Şunun bekleyişine bakın ya.
Sen de.
Aç tavşan. Konya'dan getirdiğim kek. Sümeyye'nin aldığı saklama kabında.
Annesinin bir tane saklama kabını almıştım. Sonra özür mahiyetinde yeni bir saklama kabı aldım.
Bu da yine Sümeyye için poğaça. Ama o da benim için poğaça almış. Ben için.
Çok güzeller. Keşke bundan olsa.
Tamam.
Bu mandalinadan mango tadı geliyor. Yer misin? Bildiğin mango. Mandalina gibi düşünme. Değil mi? Mango tadı geliyor. Ben bir saattir o yüzden sana <laughs> vermek istiyorum onu. Nasıl oluyor bu? Mango tadı geliyor.
Gerçekten bu arada nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Anlat. <laughs>
Buna mango tadı aroması aşılamışlar. Ondan.
Ama lezzetli, sevdim mandalinayı. Normalde böyle büyük mandalina sevmem ben.
Ben de sevmem. Sınavlarıma tam bir hafta kaldı. Bir hafta sonra sınavlarım başlayacak. Güzide ile birlikte Kız Kulesi'ne doğru yürüyoruz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Ne fark ettim biliyor musun?
Ne fark ettin?
Kanka ben seni tanıdığımdan beri sen ders çalışıyorsun. <laughs> Yemin ederim seni tanıdığımdan beri ders çalışıyorsun ya.
Ben de bir şey fark ettim. Ben de seni tanıdığımdan beri hiç ders çalışmıyorsun. <laughs>
<laughs> Doğru kanka.
Ben her vakit çalışıyorum.
Gerçekten kanka ben seni ne zaman senin yanına gelsem yok şu sınavım var, yok bu var. Yok şuna çalışmam lazım. Sollayalım. Hep böylesin yani.
Evet.
Bu kız hep ders çalışıyor ya. Ne yaptık anlat.
Tatlımızı aldık. Güzide gitti. En pahalısından aldı.
Ne münasebet.
Orası bayat yeri, tamam mı? <laughs> Aldığımız yer bayat yeri.
Abi ne münasebet.
2 gün sonra bozulacak olanlar. 200 lira vereceksen şurada Payidar'a götürürüm. Orada adam akıllı yediririm. Onun yerine ne yapacağız?
Aylar pahalı ya.
Çekirdeğimi aldım, gazozumu aldım. Kız Kulesi'ne gideceğiz. Kız Kulesi'nin karşısında çıtır çıtır, çıtır çıtır çıtlayacağız.
Çitlek çitleyeceğiz.
Kanka çıtır çıtır çıtlayacağız diyemedim bile, çıtır çıtır.
<laughs> Kanka şuradan mı geçseydik karşı?
Çatır çatır.
Kanka niye geri gidiyorsun? Çık oraya. 3 deyince şuraya zıplayacağız, tamam mı? Bak tam olarak buraya. <laughs> Tamam mı? Çarpışmayalım da.
Allah'ım utanıyorum.
Ha? Hadi kalk.
Utanıyorum.
Çık. Sonra ellere tutacağız, tamam mı?
1, 2.
Bak şuradaki kareye. 1, 2, 3. Tamam mı? 1, 2, 3. Ya kameraya bakman gerekiyordu.
Bakmayacağım, bakmayacağım. Gidelim ya.
<laughs> Kameraya bak.
Neyiz biz? Kaç yaşındayız ya?
Kanka ne alakası var yaşımızla? <laughs> Az geri gel.
Yiyordum ya.
Düşmüyordum bak tam o kareye. Kameraya bakıyorsun ama 1, 2, 3.
1, 2.
<laughs> Kapatıyorum, bu video çok uzun oldu. Daha bunları editleyeceğim. Hadi bye.
Bye.